Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk kendimi tanıtayım, daha iyi olur. Benim adım Yunus Emre. Ee, kuzenim var. Bir de kardeşim. Onlarla da kuzenim diğer videoya gelirse gelir. Yani gelmezse de kardeşimi alacağım. Kardeşimden çok şerefsiz işler. Aha, şu an kardeşim konuşuyor. Ee, arkadaşlar diğer video ne olsun onu söyleyeyim. Genellikle Roblox çekeceğim ama istediğiniz başka video oyunlar varsa onları da çekebilirim. Bir de oyunda şu var. Kendiniz basılı tuta tuta istiyorsunuz. Yani direkt boss'a hedef alınca sıkmıyor ya da direkt her yeri sıkmıyor. Oyun böyle. Videonun sonlara doğru karakterimi de gösteririm. Hı. Evet. Arkadaşlar kardeşimin diğer videoya gelmesi için bir like'ınızı alırım. Bir de abone olmayı unutmayın. Sizin için istediğiniz videoyu çekeceğim. Siz yazın, ben çekerim. Nerede lan boss? Aa, boss şurada demek. Boss şey, oyundaki birisi olmuş. Farklı farklı bosslar var.
Abi sana bir şey
İki. Söyle bakayım.
Ben şöyle ben de oynarken işte annem telefonu
Ne? Defol git. Bir daha videomun ortasına gelme. Arkadaşlar azıcık sıkıntı oldu. Yedi silah geçmem için de altı yüz bin istiyordum. Ben bu oyunu oynuyordum. Ama boss şimdi bana geliyor. Yandım. Kaç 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 kaç. Lan silahım yok oldu. Anne. Evet, öldüm. Şimdi geri doğdum. İstediğiniz kadar ölün, istediğiniz kadar doğuyorsunuz bu oyunda. Bir dahaki videom ne olsun? Onu söylemeyi unutmayın. Söylemezseniz de ben kendim çekeceğim. Öyle olmaz. Cevap gelmezse bakacağım. Hmm. Ee, adam çok değişikmiş ya. Evet. Şu üstteki Giant Roblox yazısı da adamın ismi Roblox'miş dev hali yani. Şu bir tane çizgi var ya, o da demiş. Kaç şuradan.
Şey, bu video on dakikalık olabilir. Çok isterseniz çok çekerim. Yanıma taş geçti ya. Şöyle yerimde dura dura sıkıyorum. Boss bug'ı girdi herhalde ya. Bilmiyorum ama biz yine sıkalım. doksan dokuz level'ım var ya. Boss öldü. Şimdi şey kazandık. Ana kuzenim oyuna girmiş. Bekleyin, o bana kanka yazdığında haber vermez. Şeyi kapatayım. Ananı ya. Küfür ettim ama özür dilerim. Silahım da gitti. Şansa bak ya. T N K yazmayız. O da hep ayrı yazar. Ben tam yazabiliyorum, gözüküyor hatta. Havaya sıkacağım. Ya kafasına git. Hop. Gitti. Boss da aynı şey, neydi ismi? Funky Friday'deki bir tane ikiz var ya. Onun kafasına benziyor. Şey, bal kabağı. İkiz derken de arkadaş. Biz de şey Brookhaven'la yaparız. Ee, açıklama kısmına şey adımı falan yazacağım. Adımı yazacağım. Siz de bakarsınız. Kuzenimin adını da yazacağım. Onun ikizinin adını yazacağım. Ve eşek kardeşler. Oyuna İngiliz girdi. Aa, yeni silahımı alabiliyorum arkadaşlar. Ve aldım. Bu ne le? Veya ben buna mı altı yüz bin lira verdim? Hı.
Hı. Sizle de beraber animasyon izleriz. Yazın. Tamam. Tamam, şimdi burada taktiğini anladım. Böyle şeyler vardı. Ki, ki. Geber lan ezik bot. Abi buna altı yüz bin lira vermek beni üzdü şimdi. Bir de gerildim üç milyon ya. üç milyon mu? Oh my god. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oyunun ismini de yazacağım. Bayağıdır çekiyorum. Ee, en son bir YouTube kanalım vardı. O zaman da kameram bozulmuştu. Ben de mobilden çekiyorum. Artık yeni yani. Şu boss'u da öldürelim. Videoyu yavaş yavaş bitirelim. Sonra da karakterimi göstereceğim. O da var. Her gün iki video çekmeye çalışacağım. Biri sabah, biri akşam. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Oha! Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Dur. Görüşürüz.